Akçabük zenginleri olarak e, avukatla karar verdik. Ödemeleri yapıyoruz. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Başka da bir şey demiyor. Siz de susun, biz de susalım, huzur verin bize. Ama o yolu yaptırın, kıyameti koparacağım bak. O denize inen yolu yaptırsınlar.
Yaptırmıyor. Yaptırmıyor.
Söyle.
Yaptır diyorum, gideceğim bir gün Nermin'e, kendim konuşacağım.
Aferin. De, düşeceğim de ya.
Vallahi gideceğim. Düşeceğim diyeceğim, kırığın parasını vereceğim mi acaba deme.
Ha.
Ha?
De. Helal sana.
Deme.
Neyse.
Herkes de Şelale ablaya dua eder.
Hadi.
Çıkarken orada bir şey
Gidelim gidelim.
sipariş vermiş. Gitti peynir almaya.
Dondurma yiyeceğim.
Burnundan getirdi adamı. Adam dükkanı veriyordu neredeyse. Ulan dedi vereyim.
Elif öyle bir pazarlık yapmış ki.
Hı?
Hasan dedi ki ben dedi inanamadım dedi.
Elif pazarlığı fena yapar.
Elif bir pazarlık yaptı, dükkan adamı bırakıp gidecek.
Of of of.
Çok büyük dedikodu var.
Bir ben olamasa da fena yapar.
Akçabük'ü kaynattılar, kaynattılar.
Motosikletle götürdüğüme pişman oldum.
Hasan diyor ki inanamadım diyor.
Vay kardeşim.
Elif bir şey yaptı diyor. Adam diyor illallah.
Tabii hepsi işin şakası. Makara yapıyoruz. Biz buraya yemek yemeye ve eğlenmeye geldik.
Tatlı tatlı.
Dost sohbeti.
Gayrimenkul zengini.
Şakalarımız, yaptıklarımız hep şaka ona göre.
Katiyen bir şey yap.
Yani.
Katiyen.
Tabii.
Sadece bira içer.
Dur bir dakika şu açalım. Ne?
Bira da içemiyoruz ki.
Anne gidelim.
Bütün
Bugün akkuş gibi arkamda her saniye eve çıkıyorum, eve geliyorum.
e, her her
Evden iniyorum, eve.
on sene önce her gün kaçar.
koyuyor buraya.